Merhaba arkadaşlar. Çatalca'nın Dağyenice köyünde bahçemizdeyiz. Mart'ın 10'u. Bu sene kar yağmadı. Havalarda sıcak gitti. Bahar erken geldi. Ben de şaşırdım. Bugün geldim. Baklalarımızın çiçeklenmesi başlamış. Bakın şöyle yakından bakalım. Bakar mısınız? Muhtemelen bu baklalarımızda bir iki hafta sonra taze baklalarımızı yemeye başlayacağız. Yani Mart 25'i gibi, Mart sonu gibi de iç baklalarımızı yemeye başlayacağız. Dolayısıyla önceki senelere göre bir iki hafta önceden geliyor. Burada sultani bezelyelerimiz var. İç bezelyelerimiz var. Araka bezelyeler. Sırık bezelye arkadaşlar. Onlar da neredeyse çiçek açmaya başlamışlar. Bıyık bırakmaya, ip bırakmaya başlamışlar. Bu şu demektir. Sırıkların takılma zamanı geldi demektir.
Geçen seneler Mart sonunda yapardık bu işi. Şimdi Mart'ın 10'u, havaların sıcak gitmesiyle bahçemiz erkenden başlamış. Bir taraftan da ekim hazırlıkları başlayacak. Peki ne yapabiliriz dersiniz? Soğanlarınızı, arpacık soğanlarınızı ekebilirsiniz arkadaşlar. Sarımsaklarınızı, diş sarımsakları ekebilirsiniz. Patateslerinizi ekebilirsiniz. Bunların şu an itibariyle ekim zamanı artık biz de başladık arkadaşlar. Burada yine enginarlarımız var. Enginarların fidelemesini yapabilirsiniz. Bunlar önceki dönem enginarlar arkadaşlar. Onlar büyümüşler, dana gibi olmuşlar. Bunlar diplerin otlarını aldım. Bunları ben Kasım ayı gibi fidelemiştim. Sonbaharda fidelemiştim. Gördüğünüz gibi tutmuşlar. Muhtemelen bu sene enginar vermeyecekler. Verirlerse de küçük olacak. Çok fazla iri olmayacak. Bakın. Bunları Kasım ayından dikmiştim. Şimdi siz bu enginarlarınızın diplerinden taze enginar filizleri alıp bu fideleme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun da zamanı.